İki derviş sahrada gidiyordu. Cenab-ı Hakk'a tazarru niyaz ediyorlardı aşkla, şevkle. Ya Rabbi bizi affedeceğin ne olur bir müjdesini vermez misin? Bizi affettiğin müjdesini vermez misin? Ferahlayalım. Ne olur lütfen. İhsan et. Ana derken bir de baktılar beyaz bir kağıt dalgalanarak iniyor yukarıdan aşağı. Gökten. Hiçbir yerden ne kağıt geleceği var ne bilmem ne. <clears throat> Hemen koştular kağıdı aldılar. Bir müjde bekliyorlardı. <laughs> Baktılar ki süt gibi kağıt. Hiç leke yok. Aman ya Rabbi. Ne kıvrışmış ne bilmem ne olmuş. Süt gibi. Bembeyaz. Allah Allah. Bunda hikmet vardır dediler. Pir Efendimiz'e götürelim. Seyyid Ahmed el-Kebir Rufai Hazretlerine getirdiler. Daha bir şey anlatmadan kağıdı uzattılar. Seyyid Ahmed el-Kebir Rufai Hazretleri kalktılar, gözyaşlarıyla secdeye kapandılar. Ya Rabbi sana hamdolsun diye. O adamlar şaşırdılar. Dediler ki sultanım kağıtta biz bir şey göremedik. Oğlum Hazreti Allah siyah kalemle yazmaz, nurla yazar. Bunu da her göz görmez. Hazreti Allah dergahımıza giren ihvanımızın hepsini cehennem ateşinden azat ettiğini yazıyor. Nasıl? Ama hocam gözünü seveyim, aklın ermiyor mu bu işe? Ersin inşallah canım artık. Yeter.